Bir sonraki ilacımız digoksin. Kalp yetmezliğinde en çok sorulan sorulardan biri miyokard hücresinde yer alan sodyum potasyum ATPaz pompasını inhibe ederek etki gösterir. Sodyum potasyum ATPaz pompasını inhibe ederek etki gösterir. Bu kanalın görevi 3 sodyum dışarı, 2 potasyum içeri almaktır. Hücre zedelenmesini ilk etkilenen kanal hangisidir diye patolojide sordular. Sodyum potasyum ATPaz pompası diye yanıttı. Arkadaşlar, şimdi siz bu pompayı inhibe ettiğiniz zaman ne oluyor? 3 sodyumun dışarı, 2 potasyumun içeri almasını engellemiş oluyorsunuz. Buna bağlı olarak ne olacak? Sodyum nerede birikecek? Hücre içinde. Buna bağlı biriken sodyum çıkış yolu arayacak. Çıkış yolu ne olacak? Arkadaşlar çıkış yolu sodyum kalsiyum exchange bulacak. Sodyum kalsiyum exchange. Sodyum kalsiyum exchange pompasını bulacak. Peki bu kanal ne yapacak? Sodyum hücre dışını çıkaracak. Sodyumu hücre dışını çıkarırken kalsiyum hücre içine girecek ve kalsiyum girdiği için de kasılma artacak. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Pozitif inotropik etki diyoruz. Pozitif inotropik etki diyoruz. İkinci etkisi de digoksin gider kalbin parasempatik sistemini aktive eder. Yani nervus vagus'u aktive eder. Nervus vagus'un kalp üzerinde etkisi neydi? İlk derslerde konuştuk. Kalp hızını baskılayıcı etkisi vardı. Kalp hızını düşürüyordu. Biz fizyolojide kalp hızını nasıl tarifliyorduk? Kronotropik kelimesiyle tarifliyorduk. Yani negatif kronotropik etkisi olacak arkadaşlar. Yani negatif kronotropik etkisi olacak. Negatif kronotropik etkisi olacak. Geldik üçüncü özelliğe. Digoksin gitti. Sinoatrial nodda ve atrioventriküler nodda iletimi baskıladı. AV not iletimi baskıladığı zaman ne olacak? AV not iletimi fizyolojide dromotropi olarak ifade ediliyor. AV not iletimi yavaşladığı için ne olacak? Negatif dromotropik etkisi olacak arkadaşlar. Negatif dromotropik etkisi olacak. Digoksini her kalp yetmezliğinde kullanıyor muyuz? Hayır. Digoksini kronik kalp yetmezliğini medikal tedavi yanıtsız hastalarda özellikle semptomatik iyileşmeyi sağlamak amacıyla kullanıyoruz. Yani mortalite üzerine etkisi yok. Peki ikinci indikasyon arkadaşlar kalp yetmezliği olacak hastanın. Hastamızın kalp yetmezliği olacak. Artı AF'si olacak. Beta blokör tedavisine rağmen hala hedef kalp hızına ulaşamazsan AV nodu baskılamak amacıyla AF'de yardımcı ilaç olarak kullanabilir. Yani digoksin kullanan hasta görürseniz arkadaşlar kalp yetmezliği artı AF düşünebilirsiniz. Çünkü en çok bu hasta grubuna veriyoruz. Yani bir vakada kalp yetmezliği artı AF varsa cevap digoksindir arkadaşlar. Peki digoksin mortalite ile yakından uzaktan bir ilişkisi var mı? Yok arkadaşlar. Yalnızca semptomatik iyileşme yapar. Terapötik aralığı dardır arkadaşlar. 0,9 ile 1,1 mikrogram desilitre arasında kabul edilir. Bunun dışında doku bağımlılığı yüksektir. Bu nedenle digoksin kullanan hastalarda intoksikasyon görülebilir. Arkadaşlar intoksikasyon görülebilir.
Önemli. Bakın burada göstermiş atrial fibrilasyonda, flutter'da, konjestif kalp yetmezliğinde kullanıyoruz. Arkadaşlar. Foxglove denen bir bitkiden elde ediliyor bu arada digoksin. Mekanizmasını konuştuk. Digoksin kullanan hastalarda arkadaşlar entoksikasyon görülebiliyor dedik. Entoksikasyon kolaylaştıran faktörler nelerdir? Arkadaşlar bunu sorudur. Yaşlı hasta olabilir mi? Şimdi yaşlı hasta ne olacak arkadaşlar? Verdiğin dozu karıştıracak, unutacak. Kaşektik bir hasta varsa, hastada kaşeksi varsa verdiğin dozu fazla gelebilir ki biz pratikte bunun için hafta içi tam kullan, hafta sonu izinlisin, kullanma diyoruz. Ama mesela böyle bir literatür bilgisi yok. Pratikte bunu yapıyoruz. Her gün yarım kullan diyoruz. Hafta sonu alma diyoruz. Özellikle kaşektik hastalarda. Mesela böbrek yetmezliği arkadaşlar. Böbrek yetmezliği neden? Renal yolla atılıyor digoksin. Renal yetmezlik varsa digoksin atılımı bozulacak. Buna bağlı entoksikasyon riski artacak. Elektrolit imbalansı. Mesela biri hiper, diğeri hipo olan 3-4 tane elektrolit bozukluğu var. Bunlar entoksikasyon riskini arttırıyor arkadaşlar. Biri hiperkalsemi. Biri hiperkalsemi arkadaşlar. Kalsiyum iyonu artarsa o kadar kalsiyum hücre içine girecek ve klinik giderek abartılı olacak ve entoksikasyona neden olacak. Diğer 3 tanesi de hipo. Arkadaşlar hipokalemi, hipomagnezemi. Hipokalemi, hipomagnezemi arkadaşlar. Peki hipokalemi ve hipomagnezemi de arkadaşlar niye entoksikasyon riski artıyor? Arkadaşlar digoksin magnezyum ve potasyumla aynı yerden bağlanıyor. O ortamda magnezyum ve potasyum azalınca benim reseptörümün bağlanmam daha güçlü olacağı için intoksikasyon riski artıyor. Bu nedenden dolayı entoksikasyon riski artar arkadaşlar. Hipokalemi, hipomagnezemi de intoksikasyon riski artar arkadaşlar. Yarışmalı inhibisyon deniyor buna. Yarışmalı inhibisyonu örnektir. Geldik tiroidleri. Dördüncü hipo da burada arkadaşlar. Tiroid hormonları digoksin etkisi nedir? Atılımı artırarak etkisini azaltır arkadaşlar. Mesela bir hastada hipotiroidi varsa atılımı azalacak. Atılımı azaldığı için de intoksikasyon riski artacaktır. Yani digoksin intoksikasyon duyarlılığını artırmayan hangisidir diye sorulabilir. Hipertiroidi verilebilir. Hipertiroidi atılımı artır, intoksikasyon riski azalır arkadaşlar. Dikkat.
Kalbin amiloidozu nedir arkadaşlar? 5-6 kez patolojide sordular. Transtiretin. Eğer hastada kardiyak amiloidoz varsa digoksin transtiretine bağlanacak. Böylece digoksinin böbrekten atılımı ne olacak? Azalacak. Vücutta kalarak, kalpte kalarak entoksikasyon riskini arttıracak arkadaşlar. En sık görülen amiloidoz AA tipi amiloidoz arkadaşlar, dahiliyede hatırlarsınız. AA tipi amiloidozun en sık görüldüğü yer neresidir? Romatoid artrit. AL tipi amiloidoz kim yapar? Multiple myelom. Senil amiloidoz kimde görülür? Yaşlarda. Diyalizde hangi tip amiloidoz? Beta mikroglobulin birikiyordu. Peki bizde neymiş? Transtiretin. Peki dijital intoksikasyon tanısı nasıl konur arkadaşlar? Hiçbir zaman EKG ile konmaz. Klinik olarak konur. Vaka tüyosu nedir? Kalp yetmezliği, GİS semptomları var arkadaşlar. Hastalarda bulantı, kusma var mesela. İştahsızlık, diyare diyorsa kalp yetmezliği hastası, bu dijital entoksikasyondur. Bunun dışında görme bozuklukları, aritmiler, elektrolit bozuklukları görülebilir arkadaşlar toksitede. Digoksin gider renkli pigmentlere bağlanırsa arkadaşlar ne yapar? Ne yapar? Sarı yeşil görme bozukluğu, diskromatopsi yapar arkadaşlar. Bakın sarı yeşil görme bozukluğu yapar arkadaşlar digoksin. Diskromatopsi yapar. Dijitaller. Peki burada kırmızı yeşili hangisi yapıyordu? Etambutol yapıyordu. Bunlar sorulur arkadaşlar. Sevilir de sorulur. Kahverengiyi hangisi yapıyordu arkadaşlar? Kahverengiyi tioridazin yapıyordu arkadaşlar. Birinci kuşak antipsikotik diye gider. Mavi ne yapıyordu arkadaşlar? Sildenafil yapıyordu arkadaşlar. Bunlar potansiyel sorudur arkadaşlar. Bunlar 5-6 kez soruldu. Sarı yeşili kim yapıyormuş? Digoksin yapıyormuş. Geldik arkadaşlar EKG'ye. Arkadaşlar EKG'ye. Şimdi dijital entoksikasyonunda arkadaşlar, daha doğrusu digoksin alan bir hastada en sık görülen EKG bulgusu dijitalin 3. etkisi olan AV not baskılayıcı etkisinden dolayı PR mesafesinin uzamasıdır arkadaşlar. En sık EKG bulgusu arkadaşlar PR mesafesinin uzaması, PR uzaması. Önemli. PR uzamasıdır. Fakat pediatride dijital alan hastada en sık görülen EKG bulgusu QT kısalması diye anlatırlar arkadaşlar. QT kısalması pediatride. Pediatride en sık. Bizde en sık PR uzaması arkadaşlar.
Peki dijital entoksinun en sık aritmisi hangisidir arkadaşlar? Dijital entoksinun en sık aritmisi ventriküler ekstrasistoldür arkadaşlar. VES. Ventriküler ekstrasistoldür. Çünkü digoksin çok olduğu zaman sinoatrial ve AV nod baskılanır ve bu odaklar baskılandığı için de inaktif olan ektopik odaklar aktiflenir ve bu ektopik odaklardan en sık aktiflenen ise ventriküler ektopik odaklar, yani ventriküler ekstrasistollerdir arkadaşlar. İkinci en sık görülen aritmi atriumdaki ektopik odak yapacak. Yani atrial taşikardi yapacaktır. AV nod bloklandığı için bloklu atrial taşikardi olacaktır arkadaşlar. Bloklu atrial taşikardi olacaktır en sık. Peki dijital entoksikasyonunda başka ne görülebilir arkadaşlar? ST depresyonu, Salvador Dali bıyığına benzer bir görüntü olabilir. ST depresyonu, sarkma hamak şeklinde arkadaşlar. T dalgası düzleşir. Onun dışında U dalgasının amplitüdü artar ve QT intervali arkadaşlar kısalır. EKG bulguları genel olarak bunlardır arkadaşlar. Peki dijital entoks tedavisinde ilk ne yapacağız arkadaşlar? İlk ne yapacaksın? İlacı keseceksin. İlacı kes. İlk yapacağın şey ilacı kesmektir arkadaşlar. İlk ilacı keseceksin. İlacı kestikten sonra potasyum, magnezyum düşükse replase ediyorsun. Hasta semptomatikse aritmi görülürse en sık ventriküler kaynaklı aritmiler görülür. Ne vereceksin arkadaşlar? Ventriküler kaynaklı aritmiler. Şunları siliyorum arkadaşlar. Ventriküler kaynaklı aritmiler ilk ne göreceksiniz? Ventriküler kaynaklı aritmilere bağlı ne vereceksiniz? Lidokain verebilirsiniz. Fenitoin verebilirsiniz. Arkadaşlar lidokain, fenitoin, amiodaron. Ventriküler kaynaklı aritmiler varsa verirsiniz. En etkin tedavisi arkadaşlar Digibind. En etkin tedavisi arkadaşlar Digibind'tir. En etkin tedavi arkadaşlar Digibind'tir. Diyalize aldığınız diyaliz arkadaşlar anlattığımız konular içerisinde nerede en etkin tedaviydi? Hiperkalemide arkadaşlar. Diyalize de alabilirsiniz arkadaşlar. Peki digoksin tedavisinin kontraindikasyonları arkadaşlar. Digoksini kime vermeyelim? Digoksini arkadaşlar Wolff-Parkinson-White sendromu varsa, burada siliyorum kafanız karışmasın. Wolff-Parkinson-White sendromu varsa, hipertrofik kardiyomiyopatili bir hasta varsa arkadaşlar, konstriktif perikarditi var, miyokarditi var hastanın, elektif kardiyoversiyon öncesi, Ya da hasta sinüs sendromu varsa ya da hastanın AV bloktaysa. Bunlar da arkadaşlar kontrendikedir. Önemli. Bunlar da kontrendikedir arkadaşlar. Önemli. Bakın burada da anlatmışız. Dijital tedavisinin kontraindikasyonu, hipertrofik kardiyomiyopati, hasta sinüs sendromu, AV blok, konstriktif perikardit, akut miyokardit, Wolff Parkinson var, elektrik kardiyoversiyonu öncesi kontrendikedir arkadaşlar. Dijital bakın ne kadar uzun bir konu. Basit bir dijital ama her şeyle soruldu. Hangisi dijital?